Efendim hep orta yaşlı baylarla bayanlarla konuştuk. Bir de yeni nesille görüşelim, konuşalım, tanıyalım sizi efendim.
Ben Gizem Sadeer. Babam Mücahit Sadeer. Annem de babam da benim bu köylüdür. İkisi de Kayalıoğlu'ndan.
Buralı mı?
Tabii tabii.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Akhisar'da yaşıyoruz. Ailem Akhisar'da yaşıyor. Anneannemler, babaannemler burada yaşıyorlar. Hepsi göçmendir, mübadildir hepsi. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'da hemşireyim ben.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Evet, acil hemşireliği yapıyorum. 2 yıldan beri görevimi sürdürüyorum. Bugün de tabii Gizem.
İsminizi almış mıydık?
Adım Gizem Sadeer.
Soyadı da vardır.
Sadeer, Gizem Sadeer adım.
Peki nasıl bir değerlendirme yaparsınız bu güzel buluşmayla ilgili?
Yani açıkçası çok gurur duyuyorum. Biz kendi aramızda hani bağlıyız zaten bu Kayalıoğlu kasabası köyü olarak. Ama böyle diğer mübadillerle de bir araya gelmek hepimiz için çok gurur verici bir şey. Bunun gelecek nesillere de aktarılması gerektiğini düşünüyorum zaten. Ama çok güzel bir adım oldu.
Çok güzel. Her şeyiyle çok güzel.
Umarım gençler olarak, evet gençler olarak umarım bunu elde ele biz de sürdürebiliriz diye düşünüyorum.
Ben biraz izledim de böyle gözleri dolmayan insana rastlayamadım.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Ben dahil olmak üzere.
çok doğru. Hepimiz öyle. Yani belki biz yaşamadık ama o duygu bizlere de geçiyor.
Tabii ki.
Büyüklerimizden bizlere de geçiyor.
Çünkü anlatılıyor hep onlar.
Tabii ki de küçüklükten beri o hikayelerle büyüdük hep yani. Hani hikaye demeyeyim aslında. O yaşananlarla, o anılarla büyüdük aslında.
Yaşananlar, gerçekler.
Tabii tabii. O anılarla büyüdük. Hep anlattılar. Hep gözleri dolu dolu anlattılar. Yeri geldi ağlamaktan anlatamadılar o hikayeleri, o anılarını daha doğrusu. Onlar için de büyüklerimiz için de çok güzel bir şey oldu. Kendi akrabalarını gördüler, kendi yakınlarını gördüler. Yani hepsi memleketinde gibi hissediyor şu an bence. Ben bilmiyorum, herkes için çok güzel bir duygu. Bizim için de çok güzel bir duygu.
Bu duygulu buluşmalar bundan sonra da devam edecek.
Umarım, umarım, umarım çok iyi.
Aldığımız mesajlar o yönde.
Ben de öyle umuyorum. Hepimizin temennisi kesinlikle o. Devam etsin, bağlarımızı koparmayalım. Ya bir arada olduğumuz sürece çünkü mutlu olamayacağımız bir zaman olmaz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.